Rabia abla dışarılara bakıyorsun hep.
Evet.
Fatih'i mi görürüm diye.
Evet Caner abi. İnşallah şimdiki gittiğimiz hamamda hani hamam otel mi? İnşallah bir şey çıkar oradan da Caner abi.
Fatih'le hiç böyle uzun yolculuğa çıktın mı abla? Anne oğul.
Çıktım bir kere Tokat'a gittim düğüne kuzenimin. Ablamın oğul kızının düğününe gittim. Bir de Çerkezköy'den beni şeye getirdi o. Halkalı'ya getirdi motorunla.
Hiç böyle ama pikniğe mikniğe bir yerlere gittin.
Pikniğe gittik ablamla bütün aile arası gittik. Piknik de yaptık onunla.
Fatih için herkes çok iyi çocuk diyor abla. Hiç kötü diğerini de görmedik tanıdıklardan.
Evet çok iyidir benim oğlum Caner abi.
Niye böyle oldu sence? Yine aynı soru ama babadan dolayı diyorsun ama seni niye cezalandırıyor acaba?
Beni de cezalandırıyor Caner abi. Onu anlamadım zaten. Hiç böyle yapmazdı zaten bana karşı da. İşte ikimizi birden cezalandırıyor. İnşallah bir evvel çıkar da onu kucaklarım.
Hala yaşadığına mı inanıyorsun?
Bir umudum var gibi yani.
Hissiyatı ne diyor? Anne olarak hissiyatı ne diyor abla?
Benim kalbim hep şey yapıyor. Hep ferah yani Caner abi. Hani içimde öyle kötü his yok. Hani bir alo demesini istiyorum yani oğlumun Caner abi.
Zaten gittiğimiz yerlerde de genelde insanlar şey diyor.
Evet.
Yaşıyor diyor yani. Ama işte.
Evet hep öyle diyorlar. Bizim ailem, akrabalarım hepsi diyor yaşıyor, kendini saklıyor. Hani sizi cezalandırıyor.
Yani buradan da Fatih'e diyorum. Fatih'ciğim yaşıyorsan kardeşim bir artık bak.
Çok seviyorum onu, özledim.
Bir ara bir de ki ben iyiyim. Ailenle görüşmek istemiyorum. Bunu söylesen ne yeter bak.
İstemezse kalsın orada dursun, gideyim göreyim. En azından yaşadığı yeri öğreneyim Caner abi.
Bir ya haber versin de abla bir görek de.
Aynen alo desin yeter zaten.
Olduğu yere de istemiyorsa <laughs> gitmeyek ya.
Ha, aynen kalsın orada gelsin.
İnşallah valla bak 1,5 ay oldu. Gecemizi gündüzümüzü verdik.
Allah razı olsun sizden de çok emek verdiniz Caner abi.
Ya. Ama tek ben kendi şeyim fikrimi söylüyorum.
Aha.
Keşke o 1,5'ta o telefonu açsaydın abla ya.
Aynen. Keşke açsaydım Caner abi. İşte sessizdeydi duymadım.
Yani onu açsaydım belki her şey daha farklı olurdu.
Aynen. Bu şeye gelmezdik ama şeylere. Onu çok seviyorum Fatih'imi.
Asker ziyaretine gittin mi?
Yok gitmedim. Gidecektim yemin törenine istemedi beni. Anne gelme dedi, gerek yok dedi. Ben de tamam oğlum dedim. Bir şey demedim. Telefonlaştık zaten. Görüştük. Sürekli arardı beni. Bir gün aramazsa üst üste 3-4 defa arardı.
İşte onu anlamıyoruz abla. Bir yerde hadi babaya ceza verdi diyelim. Hani sana kıyamaz anlattıklarından dolayı.
Evet. Aynen Caner abi. Bana hiç ilk defa böyle bir şey yapıyor. Hiç böyle bir şey yapmazdı.
Peki Rabia abla bu Antalya konusunu 10-15 gün açmadın. Son Antalya dedin. Biri mi sana şey yapıyor Allah aşkına akıl veriyor ya.
Yok. Hayır giderken zaten ilk defa öyle söyledi bana Caner abi.
Yayında demedin ama.
Yayında demedim işte sonra açıkladım.
Ama yani ilk başlarda söylemen daha iyi olurdu.
Keşke işte aklıma gelmedi Caner abi.
İşte polise de ilk gün desem mesela Antalya daha hızlı bulunabilirdi belki yani Antalya deseydin.
Aynen. İşte demedim ya o da bir hata ya. İkisinde bir hata yaptım Caner abi.
Antalya mevzusunu zaten duyunca şöyle dedim, Fatih ne yapacaksın orada? Anne ben orada çalışacağım. Babama göstereceğim dedi. O sana bir şey yapamaz dedi Caner abi. Bir de böyle teklif ya şey söyledi. Birden de kalkınca telefonu orada görünce ay içim ferahlandı. Acaba gitmemiş, geri vazgeçmiş. Acaba bir yerde mi yattı arkadaşında falan filan. Bayağı ayak sürdüm zaten.
Bir de abla herkes yorumda yazıyor şu 100 bin lira mevzusu. Paraları geri istemişsin ya.
Kimden?
Ya işte eltinden altınlar istemişsin falan.
He, altını.
Onu da çok merak ediyor insanlar. Niye istedi?
Ya ben ona elti arasında böyle sinirlendim söyledim. O benim düğünüme gelmesin. Ben de onun düğününe gitmem. Hani bir çocuğum orada durdu. Kaç ay bir yanına gitmediler. Sormadılar. O yüzden çok içerledim Caner abi. Ben dedim ben de onların düğününe gideyim, benim takılarımı yollasınlar dedim. O bu böyle bir mevzu oldu.
Yolladılar mı?
Hayır, ben eltimi direkt açıp da telefonu sen benim altımı vereceksin diye öyle bir kelime yapmadım ki.
Yolladılar mı parayı?
Hayır, o günü şeyde de yayında da dedi ya. İstiyorsan vereyim dedim. Ben dedim senin yüzüne gelip söyleme, telefon açtım mı yok. El arasında söyledim. Eltim de direkt gitmiş, onu ona söylemiş. Bu kadar yani. O öyle mi şey oldu? El arasında oldu ya.
Peki Yusuf'la Ahmet niye kaçıyor abla? Yani gidiyoruz yani benim yeğenim olsa kuzenim olsa hele bir de 3 sene yanımda kalsa.
Aynen.
Ya çabalarım.
Benden çok daha çok onlar biliyor her şeyi Fatih.
Çabalarım yani insanların yorumları şey yönünde. Acaba diyorlar
Gelsinler Caner abi, buradan sesleri var. Gelsinler yardımcı olsunlar yani.
Yusuf'la Ahmet mi acaba aldılar diyorlar sabaha doğru arabayla.
Bulmalarına. Bilmiyorum. O çıkacak zaten ortaya. Kim aldıysa, kim yaptıysa onu o zaman cezalandırırım. Bu kadar.
Peki Mahmut abiyle aran nasıl abla şu an?
Mahmut abiyle aram biraz sıfır. Bana çıkma diyor kanala. Hani çıkma artık yeter. Seni kandırıyorlar diyor bana.
Ne diye kandırıyoruz mesela abla? Ne yapabiliriz?
Hani araştırmıyorlar. Gelen ihbarları değerlendirmiyorlar diyor.
Ablacığım araştırmaz o.
Ben de akşam dedim Mahmut sen niye saçmalıyorsun böyle yine içinci dedim.
Ablacığım aramaz olur muyuz ya?
İşte dön evine. Ben dedim
O özledi sen herhalde. Özlediğinden öyle yapıyor.
yok.
<laughs>
Dedim gel o zaman yanıma gel dedim, yanımda dur.
Aynen öyle. Gel baba, anne baba arayın.
Daha beni o eve çağır. İşte ailem seni soruyor. Benim dedim, ben dedim senin ailen beni soruyorsa telefon etmeleri lazım dedim.
Aynen öyle.
2,5, 1,5 aydır buradayım. Ne telefon var ne bir şey var. Bir arkamda duran destek yok.
Aynen öyle.
Ben dedim daha o binaya girmek istemiyorum. Ya beni boşa ya o binadan çık dedim akşam. Bu kadar.
Taşınacak mı başka yere? Var mı planınız?
Taşınacağım. Taşınmayı istiyorum. Düşündüm yani.
Mahmut abiyle birlikte herhalde. Ve
Bırakmam diyor bana. Bilmiyorum ne yapacağım. Allah yardım etsin bana da. Bir şey demiyorum.
Allah Allah büyük ablacığım ya.
İnşallah ben de bir gün ferahlığa çıkarım böyle aydınlığa.
İnşallah inşallah abla ya.
Herkes çok dua ediyor Fatih'ime falan. Çok Kur'anlar, hatimler oldu.
Yani şu abla aramıyor diyenlere var ya yemin ediyorum sinir oluyorum ya.
Aynen ben de.
Ya niye aramayalım? Bir sürü
İşte senin üstünden reyting koyuyor. Dedim bana ne işte onun şeyi.
ablacığım yanlış anlama, Fatih'i bulsak zaten yanlış anlama, reytingse Fatih'i bulmamız bizim reyting.
Aynen.
Yani reyting için bu kadar uzatılır mı?
Yok yok estağfurullah Caner abi.
Senden önce başka konular da vardı.
Hızlı bir şekilde buluyorduk. Niye? Kamera kayıtları vardı çünkü.
Aynen.
24 saat oturuyorduk kamera kayıtlarından etrafa bakıp buluyorduk.
Bakıyorsunuz.
Ya bunda kamera kaydı da yok.
Biliyorum biliyorum.
Gelen ihbarlara gidiyoruz. Çoğu ihbarın hepsi yalan zaten.
Si yalan.
Al dün Mahmut abi de bir ihbar gelmiş gitmiş işte.
Aha.
Her yeri ayağa kaldırdı. Ne oldu? Yalan ihbar. Biliyoruz çünkü yalan olduğunu.
Yalan.
Yani Fatih'i gören insan tutar kolundan.
Adam güya kapıya kadar gelmiş.
Tutar kolundan ablacığım ya. Der ki aranıyorsun.
Resmini çekin.
Resmini çek, videosunu çek.
O da yok.
Yok. Nerede ben gördüm.
O da yok Caner abi. İnşallah bu gittiğimiz yer doğrudur.
İnşallah inşallah abla.
İnşallah Ali'nin dedikleri biraz akrabam ya. Acaba yalan söylemez diye düşünüyorum.
Ya işte akraban da o gün
İşte benim oğlum olduğunu bilmiyor. Akraba olduğumu bilmiyor. Annesine geliyor diyor ki anne diyor benim diyor Halkalı'da bir akrabam var mı diyor. Da diyor ki he var ya oğlum diyor işte. İşte televizyona çıkan Rabia ablanın oğlu o diyor. Ha ben diyor onu gördüm hamamda diyor. Bayağı sohbet ettik, konuştuk diyor.
İnşallah. Sana tepki gösterenlere buradan bir şey söylemek istiyor musun abla? Son cümlelerini alalım.
Valla tepki gösterenler, ben buraya bir şey, kendi oğluma bir şey yapsam buraya çıkıp kendimi rezil etmem. O kadar insanın karşısında. Eğer ben öyle bir şey yapsam giderdim, Mahmut öyle bir şey yapsa onu da şikayet ettirirdim o anda. Bir şey demiyorum, Allah'a havale ediyorum onları Caner abi. Her kişi bildiği gibi yapsın.
İyi bakalım inşallah abla.
Ben öyle kötü bir anne değilim Fatih'e karşı. Bir şey demiyorum.
Ha şu şey bir de var abla, çorap giydiriyorum demişsin ya her zaman ben çorabını.
Ha evet, onun ben...
Onu biz de anlamadık <laughs> yani 20 yaşındaki kadar.
Ya onu ben hep giydirirdim Caner abi.
He.
Sırtını sürerdim banyoda.
Anladım.
Anne giydi, hep ben çocukluğumdan belli giydiririm onun çorabını.
İşte o yüzden bak bu kadar iyilik yapmışsın sana karşı araması lazım.
Aha. Yok canım, benim Fatih şimdi bana dese anne param yok dese hemen yollarım yani.
İnşallah ortaya çıksın da abla.
Kargoyla ayakkabının içine para yollayan bir şeyim yani.
Ona destek olacak çok kişi de var abla. Bir çıksa ortaya. Yemin ederim hayatı kurtulur.
İnşallah Caner abi.
İş vermek isteyenler var.
İnşallah inşallah.
Yani ihbarda bulunuyorlar. Bulunsun iş verelim.
İnşallah.
Bizim yanımızda çalışabilir. Her türlü destek oluruz diye.
Hepsinden Allah razı olsun.
İnşallah bakalım abla ya. Allah büyük.
Caner abi onu biri böyle göstermiyor, bir yerde tutuyor. Televizyon mu yok yattığı yerde, bir şey mi yok? Bilmiyoruz ki.
Abla bilmiyoruz vallahi ya. Bir yani net bir
İnşallah şu tren istasyonundaki kayıtlarda çıkar. Hani taksiye kim ne binmiş, kim ne yapmış.
onu çıkartırlar abla. Silinse de çıkıyor abla. Onlar biraz zaman alıyor ama.
Orada hani tren istasyonunda bir uçağa binecek hali yok. En az biri götürdü onu.
Yok. Aynen öyle.
Sarı taksi bile olsa inşallah çıkar.
Aynen. İnşallah inşallah abla. Tamam. Teşekkürler. Sağ olasın.
Siz de sağ olun.
Sağ olun.